Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karşınızda yeni bir oyunla birlikte Harika Seko'yla birlikteyiz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün ne oynuyorduk lan?
Oyun doktor <laughs> arkadaşım.
İş arkadaşım bir aptal. Evet, iş arkadaşım bir aptal oynuyoruz. İki aptal bir camı taşımaya çalışıyoruz. Hangimiz camı kırarsa o aptal <laughs> aptal oluyor.
Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar şimdi camımızı taşımaya başladık Serkan'cığım.
Lan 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 nereye?
Kardeşim adam gibi o bak uçuyor, oralara dikkat et.
Lan.
Bak oğlum bak beni ittirme.
Lan.
Zombilere değme kardeşim.
Dur dur.
Şimdi <laughs> ilerlemeye çalışıyoruz.
<laughs> Lan.
Tamam sola doğru git. Heh tamam. Şimdi dur. Hop hop hop. Gel geri gel geri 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 gel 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 gel.
<laughs>
Şu çaprazdan geç kardeşim. Geç çaprazdan.
Buradan mı?
Ha geç oradan. Geç biraz.
Geçtim sola.
Ay lan camı kırdın.
Lan.
Oğlum sağdan gideceksin.
Lan.
Lan sağdan git. Lan camı vurma. Lan vurma sana oğlum camı. <laughs> Oğlum camı vuruyor. Sola gir. Tam sola git sola. Sola git ha.
Ha, tamam.
Düz devam. Oo araba geliyor. <laughs> Arabanın üstünden zıpla.
Lan.
Tamam kurtardık. Kurtardık. Sola doğru git kardeşim şimdi. Sola sol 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 sol. Hemen sol git lan. Sol git lan. Sağa git şimdi sağa git. Lan Allah seni kahretmeye git şu sağa. Sağa git. Sağa git. Tamam tamam.
Geldi.
Geldik. Cam biraz kırıldı ama olsun arkadaşlar. Bayağı başarılıydı.
Sıkıntı yok. Arkadaşlar
Gel şimdi ikinci bölüme geçiyoruz.
ekran çok parlıyor, o yüzden sıkıntı yok.
Şimdi ikinci bölüme geçeceğiz bakalım. Arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Seko ne diyor? Tamam oradan buradan gel şuradan gidelim kardeşim. Takip et beni. Bak bir dakika dur bir. Dur bak bak. Turuncu kafalı sensin, sarı kafalı benim ona göre. Tamam mı?
Ha, sarı kafalı ben değil miydim?
Allah seni kahretmiyor. Tamam şimdi düzgün yürü, zombiye değme. Geç sola. Oo, hop hop.
Aa!
Aynen yok mu oğlum? Nereye gidiyor?
Allah.
Oğlum vurmasana. Git sağdan git. Sağdan git. Gir sağa tamam. Gir sağa. Aferin. Gir sola. Sola git. Git sola. Tamam yavaş. Oğlum yavaş ya. Camı kırdın ya.
Ya.
Sağa doğru git. Sağa doğru git. Dur. Yavaş dur. Dur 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 dur. Vinç kullanıyorlar.
Abi ne yapıyorsun abi?
Dur bir dakika dur.
Lan vinç önümüze kırdı Umut abi.
Oğlum git tamam git şurada. Sağdan git sağdan git. Sağdan top. Hop hop hop.
<laughs>
Dur lan dur lan oğlum beni niye çektiriyorsun? Kırılacak şimdi. Tamam devam et. Devam et.
Ediyorum.
Oğlum kırdın ya. Çok kötü bir oyuncusun ya.
Bir şey.
Arkadaşlar benim bir şey arkadaşım aptal galiba boğuluyor.
Ya.
Anladım. Arkadaşlar siz karar verin. Hangimiz <laughs> aptalız? Allah için yorumlarda yazın. Serkan mı aptal ben mi aptalım? Neyse. Şimdi bak gene bak sarı kafalı benim ona göre.
Dur.
Şu arabalara çarptırma bizi, bekle.
Tamam.
Geç karşıya kardeşim. Önden ben gideyim mi? Önden bir ben gideyim.
Olur olur, önden sen git.
Bir sal oğlum, gidiyorsun hala bir sal.
<laughs> Lan ben bir şey yapmıyorum.
Lan bıraksana. Allah. Tamam dur. Dur gebereceksin şimdi. Yürü. Yürü yürü.
Heh.
Oo! Lan kapı kapanıyor.
Aa. Lan.
Allah canını almıyor. Yürü. Tamam tamam yürü. Hop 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 hop.
Oh.
Abi Allah Allah sizi ka.
Lan.
Lan durun lan. <laughs> Arkadaşlar.
Lan. <laughs> Arkadaşlar.
Cam mam kalmadı. Vallahi kırdı. Gel sola doğru gel. Oğlum ben de bil.
Umut abi biz bu işten iyi para kazanıyor.
Ben de koordine yürü. Ben de koordine yürü. Camı kırdın kırdın. Koordine yürü.
Yürüyorum yürüyorum.
Dur. Dur kapı açılmadı dur.
Zıplayabiliyoruz mu?
Yok zıplayamıyoruz dur kapı açılmadı.
Umut abi kapıyı bir sal da açılsın.
Heh tamam tamam. Oğlum beni bir yamultma. Düz yürü düz. Düz yürü düz yürü düz yürü düz yürü.
Düz yürüyorum, düz yürüyorum, dur.
Tamam zombilere değme. Gel şimdi takip et takip et sağdan. Heh. Takip et.
Tamam tamam, bu sefer oldu. Bu sefer camım birazcık çizildi galiba.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
<laughs> 8, 10, 12 yerinden çizildi arkadaşlar cam.
Yavaş yavaş alışacağız arkadaşlar.
Hadi yürü yürü hadi. Nereye alışıyoruz? Bu cam kalmadı. Piyasada cam, sağlam cam kalmadı. Yeni moda kırık cam. <laughs> Bizim sayemizde.
Artık kırık camlar modu Umut abi.
Şimdi kardeşim gene önden ben yürüyorum.
Tamam.
Sen yapamıyorsun çünkü. Yürü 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 yürü, vinç gelmeden, vinç gelmeden. Kepçe çalışıyor burada. Dur. Yavaş bak, yavaş. Aradan geçeceğiz. Yavaş gel. Yavaş. Yavaş. Gelsene oğlum, niye bırak? Bak.
Geliyorum Allah Allah.
Allah Allah. Gel. Lan vurmasana oğlum. Şuradan şuraya da kırık götürüyoruz ya camı ya.
Sen beni <laughs> sen beni çektiriyorsun ya.
Arkadaşlar ya. Yürü tamam, bir daha yürü. Gel şöyle ilerle ilerle kardeşim. İlerle ilerle.
Hop.
Gel şuraya bir girelim. Bakalım arkadaşlar, bu arada bu tarz oyunlar varsa oynamamızı istediğiniz lütfen yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Bu oyunu beğendiyseniz, devamını istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Seko'cum şimdi oğlum yürü.
La Umut abi.
Lan yürüsene zombilerin arasında. Oo!
Aa!
Allah seni kahretmeye, kırdım bütün camı ya. Yürü lan, yürüsene oğlum, zombiyle bakışın lan.
Ana lan nereye gidiyorsun Umut abi?
Oğlum sağa doğru gideceksin, sağa doğru ha. Yürü, zombilere değme.
Sola düz git.
Değme. Abim sağa doğru gideceksin, sağa.
Tamam tamam gidiyor.
Abim. Dur, burada çıkış yok. Buradan aşağı doğru mu gideceğiz? Gel şöyle bir ilerleyelim bakın bu nereye götürüyor. Şuradan gidelim. Oğlum değme oraya. Oğlum buradan çıkış yok. Geri dön, geri dön. Geri dön.
Ya Umut abi var ya.
Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Bak düzgün yürü Serkan, niye öyle gidiyorsun abim Suriyeli gibi ya?
<laughs>
Lan soldan gideceksin.
Turuncu ben miymişim?
Oğlum senin var ya oğlum bir öğrenemem. Tam gir sağa. Bekle yavaş. Geniş al. Gir sağa. Arkadaşlar bu Serkan sağını solunu da bilmiyor. Vallahi sağını solunu da bilmiyor.
<laughs>
Allah Allah.
Kapı açılmıyor mu ya?
Hadi tamam yürü.
Aa, açıldı.
Yürü hızlı yürü hızlı. Aa!
Aa!
Oha abi.
Görmüyor.
Serkan 3 yıldızı kaldı. Aradan geç, aradan geç abi. Geç aradan.
Buradan.
Geç aradan. Yavaş geç. Cam esnedi. Değişik. Oh Allah, 2 yıldız kaldı. Seko. Sadece o Allah, adam bana vurdu. Tamam bana vursun, cama vurmasın. Sıkın. Cama vurma.
Allah.
Oğlum camı vurdurma. Vurma yapma.
Aa!
Oğlum bir canı kaldı bak. Bir canı kaldı. Seko. Seko bir canı kaldı. Dur. Dur kardeşim dur.
Tamam.
Bekle. Aç. Sür sür sür. Sür. Allah.
Abi adam bize vuruyor ya.
Adam bize vurmuyor. Sen adamın önüne atlıyorsun.
Ya ne?
Allah için önden ben yürüyeyim, bırak.
Önden sen git, önden sen git hadi.
Çevir şöyle. Bak işte.
Ama sen kırdın bu sefer.
Allah Allah. Ya zombi bak git, vallahi döverim sana. La git. Allah Allah. Cama kafa at.
Umut abi şu zombiye değme değme.
Oğlum ben değmiyorum, gelip kafa atıyor.
Camın canı gidiyor.
Allah Allah. Dur dur dur. Hop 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 hop. Abi sizin ehliyet veren ben dükkanın şartelleriyle oynayayım. Lan bir canı kaldı. Allah.
<laughs>
Kırıldı gene. Gene kırıldı arkadaşlar. Yapamadık. Seko bak düzgün yürü önden. Yürü bir önden.
Tamam.
Bekle. Yürü.
Bir...
Tamam yürü yürü yürü. Zaten kırdım bir kere, yürü. Oğlum yürü. Gir araya, gir araya, gir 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 gir.
Dur bekle bekle.
Lan siyahın arasına gir. Lan girsene şuraya. Tamam tamam yürü şimdi yürü. Bir dakika düzgün yürü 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 yürü. Yardır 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 yardır. Gelen yok gelen yok. Serbest serbest meslek. Yürü yürü yürü. Hop kurtardım. Bekle kapı açılacak. Yürü. Oğlum kapıyı tutturamıyorsun daha.
Aa!
Harbiden aptal arkadaşlar ya. Oğlum yürüsene lan.
Lan gitmiyor.
Allah seni kahretmeye ya. Oo tamam, bunun tamamen sorumlusu Serkan arkadaşlar. Hadi bu sefer başaracağız. Tamam tamam patron kızma ya, cam bozuk biz ne yapak. Hadi hızlı hızlı. Serkan var ya.
Ya Umut abi bak önde.
Tamam gir şu turuncunun arasına gir. Gir gir gir. Aramıza girdi kırmızı otomobiller, senin gibi otomobilin ben.
Aramıza girdi.
Salmıyor he, tamam yürü. Yürü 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 yürü. Kenardan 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 kenardan. Gir araya gir araya gir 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 gir. Zombilerin arasına makas atıyor. Gir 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 gir.
Girdim.
Geç geç.
Hayır girdim geçtim.
Tamam topla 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 topla. Düzel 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 düzel. Heh, tamam bekle.
Tamam.
Geç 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 geç. Kaldırıma çık, Allah için kaldırıma çık, araba çarpacak. Dur. Geç karşıya geç karşıya. Koş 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 koş. Tamam karşıya geç, şöyle aradan bak. Burada kırarsak var ya ben de senin kafanı kırarım. Bekle. Yavaş. Geniş al bekle. Bekle. Heh, yavaş. Tamam yavaş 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 yavaş. Tamam. Oh sonunda be.
Oh be Allah şükür arkadaşlar ya.
Sonunda be arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi ya? Yürü, bir tane daha teslimat kaldı, yürü ya, Allah Allah. Onu da bir teslim edelim bakalım arkadaşlar.
Ya hadi ya.
Bu oyun gerçekten eğlenceliymiş arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim.
Tabii benle oynayınca daha eğlenceli oluyor arkadaşlar.
Steam'de 26 lira mıydı? Hadi hadi götürelim şunu, götürelim hadi. Hadi şöyle ilerliyoruz.
Hop bir dakika.
Şimdi kardeşim düz git. Aralardan geçmemiz gerekiyor. Şu zombiye değme. Vallahi bu zombileri dövesim geliyor ha.
Umut abi ben.
Karşıdan oğlum yürüsene, niye duruyorsun?
Aa!
Niye duruyorsun?
Durma.
Oğlum ya arabayı bana çarptırıyorsun durarak ya. Allah Allah.
Umut abi mala geleceğine cana gelsin.
Ha, öyle mi oluyor işte? Hadi hadi yürü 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 yürü.
Hop. Wow, dur.
Lan oğlum adamlar drift ya.
Heh.
Lan çarptı ya.
Aa!
Ya böyle oldu işte az önce. Sen durdun bana çarptı adam.
Ne yapıyoruz? Nereden gideceğiz?
Oğlum Allah Allah, göz göre göre vuruyorsun ya. Tam şuradan gideceğiz ha. Oradan gideceğiz. Yürü yürü. Bekle yavaş yavaş. Onun üstüne gelme. Bekle kepçe gitsin. Lan operatör bizi görüyor musun? Tam yürü yürü yürü. Soldan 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 abim soldan.
Abi sola gidiyorum, gitmiyor.
Abi sola gitmiyorsun, kepçeye kafa atıyorsun orada sen. Hadi gir şuraya.
<laughs> Oh, son teslimatı da yaptık.
Tamam oh sonunda vallahi ya. Arkadaşlar bugünlük cam teslimatımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar sizce oyun eğlenceli miydi? Bu oyunun ikinci bölümü gelmeli. Bunları yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Ve videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Harika Seko'nun kanalına da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.